Yani
Kardeş kardeşi bıçaklamış, dönmüş yine kucaklamış derler.
kim? Ha, ben
Ama acaba Ercan Deniz'le Özcan Deniz bir gün barışır mı?
ay bu çok çok yani gelsin ya.
Bir gelsin mi V T R bakalım Özcan Deniz neler söyledi.
Gelsin.
Abisi Ercan Deniz'in Beyaz Magazin'e yaptığı özel açıklamaları izleyen Özcan Deniz nasıl küplere bindi? Hakkımı helal etmiyorum. Özcan Deniz, abisi Ercan Deniz'i hangi sıfatlarla yerin dibine soktu? Hain kime denir? Yalancı adama ne denir? İhanet nedir? Kalleş ne demek? Özcan Deniz'e gelen hacizlerin ardından Beyaz Magazin'e özel açıklamalar yapan Ercan Deniz belli ki kardeşi Özcan Deniz'i çok kızdırmış.
Özcan Bey'in vergi kaçırdığını mı iddia ediyorsunuz?
Yo, resmen vergi kaçırıyor. İddia etmiyor. Vergi kaçırıyor yani.
Bunun belgeleri falan var değil mi elinizde sizin?
Vergi müfettişi de bunu biliyor zaten. Elinde sonunda herkes de bunu görecek.
Ercan Deniz'in bu açıklamalarını izleyen veya bir şekilde haberi olan Özcan Deniz, sosyal medya hesabından abisi Ercan Deniz'e savaş açtı ve abisini çeşitli sıfatlarla deyim yerindeyse yerin dibine soktu. Kalleş ne demek? İhanet nedir? Yalancı adama ne denir? Hain kime denir? Nankör insan gibi ifadelerin yer aldığı görseller paylaşan Özcan Deniz, en can alıcı paylaşımını ise en sona bıraktı. Özcan Deniz, ona hakkım helal olsun diyen abisi Ercan Deniz'in sözlerine karşılık
Benim hakkım sonuna kadar helal olsun.
ona hakkımı haram ediyorum diyor ve şunları yazıyordu. Ah canım kardeşim, bana hakkını helal etmişsin. Nankörlük yaptığın ben, hakkını çalıp satıp savdığın oğlum. Ayırmaya çalıştığınız ve kafasını gözünü yarıp iftiralar attığınız karım ve de otuz beş yıl karnını doyuran sektördeki herkese attığın iftiralardan dolayı binlerce kişi hep bir ağızdan sana hakkımızı haram ediyoruz.
Evet, dün biliyorsun Ercan Deniz Uğur Kotan'la telefonla konuştu ve birçok iddiada bulundu.
Evet. Evet, Uğur Kotan çok başarılı bir işe imza attı. E, dolayısıyla e, Ercan dediğim gibi dün de savunamayacağım bir tarafta duruyor. A, abi kardeş çok iyi paralar kazandı. Ercan menajerlik yapıyordu. Ercan bütün e, tarihlerini, her şeyin tanışmıyorum.
Yüz yüze tanışıyor musunuz? Hı.
Özcan'la daha çok yüz yüze tanışıyorum.
Hı hı.
Ama Ercan'la çok fazla tanışmıyorum. Hani ikisiyle de öyle bir samimiyetim.
Evet.
O yüzden tümüyle ortadan konuşuyorum. Ya yirmi yıldır birlikte, birlikte savaşıyorsunuz. Nerelerden geldiniz bunu biliyorsunuz. Ve ne olursa olsun Özcan Deniz her şeyin direği.
Hepinize evet sen çalıştın, o da onun bedelini ödedi diyeceksin ama ne olursa olsun aileyi ayakta tutan anneyi, kız kardeşi, ablayı, yani evet yanlış yapmış da olabilir zaman zaman. Bir insanın yanlış yapma lüksü, aynen öyle.
Hepimiz yapıyoruz.
Yalnız yapma, yanlış yapma lüksü var. Ama ben yıllarca du- duyduğum, hakikaten Özcan Deniz'in de dediği gibi otuz beş yıldır attığın iftiralardan bilmem ne diyor ya. Evet, herkes onun menajerlik yaptığında, onun asistanlık yaptığındaki olaylarından bahseder. Özcan'ı o kardeşi bitirecek. O Özcan'ı o bir...
Herkes aynı şeyi söylerdi. Kimse derdi ki biz Özcan'a ulaşamıyoruz ki.
Aynen. Aynen. Aynen ve
Ercan önümüze öyle bir duvar çekiyor ki her şeyi Ercan yönetiyor.
bravo, konuş.
Biz Özcan'a ulaşamıyoruz derlerdi.
Aynen öyle. E madem bu adam vergi kaçakçılığı yaptıysa en büyük suçlusu.
Senin de haberin var abicim ya, keşke canlı yayına bağlansa ya.
Hayır. Hayır. O zaman
Ercan Bey vallahi canlı yayına bağlanın ya.
o zaman
Yani hadi adama vergi kaçakçısı dedin. Hadi adamı yerden yere vurdun. Adama hırsız dedin, onu dedin, bunu dedin, dolandırıcı dedin. Şimdi de adama diyorsun ki aynı anda üç kadını idare etti.
helal.
Ya abicim nedir bu bu kadar ısırmak? Ya nedir yani bu kadar çok, anlıyor musun?
Maalesef ya. Yani
Ya şimdi buna mesela değil mi? Mesela diyorsun ki sen Özcan Deniz'e beraber Silivri'ye gideceğiz. Çünkü sen bu işin içindesin.
tabii.
Yani bugün ben Arto'ya bir iş bağlıyorsam ve Arto'nun fiyatını düşük gösteriyorsam ben bu işin içindeyim.
Aynen. Tabii ki. Onu söylüyorum sana. O zaman zaten ulan zaten bütün şeyleri, faturaları o yazıyor, imzalıyor.
Ben bu işin içindeyim.
Yani o yapıyor zaten.
Peki bu kadar saldırmak neden?
Özcan Deniz sadece Özcan Deniz sadece sahneye çıkıyor.
Ya mesela ben şunu soruyorum.
<laughs>
Görüyorum evet. Özcan Deniz'in paylaşımları bak, hain kime denir? Kalleş kime denir? Malına saygısı olmayan kimdir?
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Şimdi e, mesela ben Ercan Bey'e şunu sormak istiyorum ve Uğur gerçekten bugün Ercan Bey'le iletişime geçersen ben şunu soruyorum. Ercan Bey, Özcan Deniz bitti. Özcan Deniz Silivri'ye kapandı. Siz çok mu mutlu olacaksınız?
Evet. Mutlu olacak ya.
Siz gece rahat uyuyabilecek misiniz? Ya insan kardeşine karşı bu kadar acımasız olamaz ya. Ya İbrahim Tatlıses'e akrabaları, sülalesi neler yaptı?
Evet.
Neler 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 yaptı.
Evet.
Bu kardeş çalışan, biliyorsun kardeş kardeşe çalışanlar arasında özellikle sahne dünyasında bir kişi söyler bin kişiye bakar abi.
Aynen öyle.
Bu adam Almanya'dan geldi, gurbetten geldi. Neler yaşadı, neler yaşadı.
Hayır be, hepinize, herkese baktı ya. Baktı. Ahmet'i alsa daha çok kâr ederdi. Seni ta çalıştırdı. Sen birlikte çalıştın. Sen ya on bin lira vereceğine bir milyon lira verdi kardeşi olduğu için. Anladın mı? Evet. Yani başkasına on bin liraya, otuz bin liraya ya, ya da yüzde on vereceğine devamlı işlerinden Ahmet'i, Mehmet'i.
Mesela annem ona hakkını helal... Dün değil mi? Dün Uğur öyle söyledi Ercan Bey. Annem ona hakkını helal etmiyor dedi. Doğru. Doğru söylüyorum. Ee,
Anne konu anne konusunda ben anne tarafını e, arkasında durdum.
niye annesi hakkını helal etmiyor?
Anne ve hayır şöyle ki arkasında durdum. Yani Dışarıdan gelen evet senin eşindir artık, birinci ailen eşindir ve çocuklarındır. Ama anne hiçbir zaman benim için, ben anne baba severim yani hiç unutulmamasını.
Hepimiz.
Kardeş için bir şey diyemeyeceğim ama anne baba benim için özeldir ve hiçbir zaman onları bırakamaz.
Tamam.
Ama tümüyle sırtını döndü Özcan Deniz. O yüzden ben çok üzülüyordum o yıllarda. Geçen yıl oluyor ya da ondan evvelki yıl. Devamlı hatta sohbet ediyorduk ve canlı yayına alıyorduk. Ama kardeş, evet.
Hayatım boyunca Özcan Deniz'in böyle bir şey yaşayacağını düşünmezdim. Bu kadar sevilen bir adam, bu kadar sahnede saygı gören bir adam.
Genelde
Yani sen onun her şeyine saldırmak ya bana çok tuhaf geliyor, beynim algılamıyor.
ve, ve hiçbir şey için konuşmayan bir adamın başına geliyor.
Ama bak bu saldırı.
Normalde hiç konuşmayan bir adamdır Özcan Deniz. Hiçbir zaman.
Ya Özcan Deniz'e, yani Özcan Deniz sizi uzaktan görür, böyle yapar ve gider.
Evet. Aynen öyle.
Siz Özcan Deniz'e ulaşamazsınız. Ercan Deniz hiçbir zaman bunu istememiştir.
Tabii. Aynen öyle. Ve bütün çalışanların ve bütün iş yapanların en büyük sıkıntısı abi bunun yüzünden, abi bunun yüzünden ulaşamıyoruz. Bak yanlış oluyor, işte parayı verdik bulamıyoruz. Ya bir sürü bir sürü dedikodular yıllarca vardır. Zaten otuz beş yıldır bu piyasada sana beddua ediyor diyor ya, ondan bahsediyor.
Annesi niye? Annesin ee, şimdi Ercan Deniz yayına bağlanmak istiyor.
Ne olabilir?
Ee, gerçekten çok istiyorum. Yani ben Ercan Deniz'e bunu Sinem olarak sormak istiyorum. Anlıyor musunuz? Çünkü çok merak ediyorum. Adamı bu duruma getiren ne? Ne oldu?
Ne?
Bu kadar ne olmuş olabilir? Ya mesela annesi neden hakkını helal etmiyor Özcan Deniz'e?
Ya
Neden yani? Çünkü bunun bütün sebebi Samar mı? Anlatabildim mi?
e tabii yani başka bir başka birisi.
Bunun bütün sebebi Samar mı?
Evet ama bak kadın da iyi olmayabilir. Ama yapacak bir şey yok. Saygı göstermek zorundayız.
Peki Samar bu kadar küçücük yaşında ne yapmış olabilir? Zaten küçücük bir kız. Anlıyor musun? Ondan önceki yine küçücük bir kızdı. Ondan önceki yine küçücük bir kız. Hep küçücük bir kız.
Ama öyle küçücük bir kız olarak bakmayacaksın olaya.
Öyle mi diyorsun?
O küçücük bir kız dev gibi bir sanatçıyı elinde oynatıyor. Demek ki bak yapmıyor demiyorum. Ama ne olursa olsun bu bu kadar ifşa olmamalı ya iki kardeş arasında.
Peki Özcan, Özcan kardeşiyle bu kadar kötü oldukça o zaman da karısına, bu kimin karısı olursa olsun daha çok gün yüzü doğmaz mı?
Tabii daha çok sarılıyor. E tabii ki daha çok sarılır.
Yani çok enteresan, anlıyor musun bu işler? Ya bu hale gelmelerine çok üzülüyorum.
Üç, üç kadını birlikte idare ediyor.
Gerçekten üzülüyorum.
Edebilir, etmiş. Ya bu senin kardeşin.
Peki bir dakika Artucuğum, telefonumuz hazır.
Öyle mi?
Evet Ercan Bey.
Merhaba, merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Hayırlı yayınlar.
Günaydın.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de iyi misiniz?
Yine.
Yani vallahi ben size şöyle demek istiyorum gerçekten. Yani abicim e, aylardır bu işe ben kendi karakterim adına söylüyorum. Ben korkunç üzülüyorum. Çünkü iki tane bu ülkenin devi bir adam, onun yanında onun kardeşi ve yıllardır neler neler ne mücadeleler edildi. Ne oldu da böyle oldu?
E, doğru soruları birbirlerimize sorarsak herkes olayın ne olduğunu e, bence net anlayacaktır. Biz e, iki senedir televizyonlardayız. Daha konu hiçbir şey anlaşılmamış. Ondan dolayı müsaadenizle hemen bir kısa bir şey konuşacağım. Çünkü dün yazdığımı da ben yargıya verdim.
Tabii.
Onu da muhakkak hesabını verecektir bir kişiye böyle bir suçlamalarla. Mesela şöyle bir şey düşünelim. Kendisini görmüyorum, karısını hiç görmüyorum ama sürekli bana uzaklaştırma alıyor. Bu bir tahrik ve e, insanı gel de bana bir zarar ver demek değil midir? Bak kendisini hiç görmüyorum.
Hiçbir şey olmadan mı size uzaklaştırma aldı?
Evet evet.
Bu yani bu ifadeleriniz olmadan mı?
En son on beş gün önce hayır tabii, tabii ki yani bana bir senedir uzaklaştırma alıyor. Sürekli yeniliyor. Konu da şu, ben evde yokken Ercan Deniz eve girip karımı öldürebilir diye karısı da biber gazıyla yatıyormuş. Ben o, olmayınca okula gidip oğlunu öldürebilirmişim. Sürekli bana oğlunun yanına yaklaşma, karımın yanına yaklaşma, kendi yanına yaklaşma. Şimdi e, aynı sitede benim mülkiyetim var. Yani onun oturduğu evle benim mülkiyetimin evinin arası on metre. Mülkiyetime giremiyorum. Aynı okulda çocuklarımız okuyor. Ben çocuğumu annesinin işi varken gidip okuldan alamıyorum. Bakın bunlar e, tahrik edici sözlerdir. Hata yapmamı isteyen sözlerdir. İkinci kısma gelelim. Bankaya gidin, o borcun, Özcan Bey'e haciz gelen borcun kaç sene önce o sözleşmeyi imzaladığına bakın. üç senedir o borcu ha bugün öde, ha yarın öde, ha bugün öde, ha yarın öde, bir lirasını ödemedi, daha iki tane daha banka var üzerine gelecek. Sanki bunları hiç bilmiyormuş gibi ki avukatları bundan kurtulamazsın dedi. Ödemedi, ödememesi nedeni de benim iş yerimin kapanmasına neden oldu.
Bu borçlar kime ait?
Ha.
Bu borçlar tamamen oturduğu evin harcadığımız kredileri. Yani oturduğu beş kuruş para vermeden oturduğu evin kredileri, yani kendi evinin koltuğu, masası, banyosu, yeri, duvarı, elektrikçiye ödenen paralardan bahsediyorum.
Yani şöyle, bunlar sizin bu kavgalarınızdan çok önce olan şeyler, doğru mu?
Biz üç senedir kendimizi anlatamıyoruz ki. Çünkü
Çünkü millet zannediyor ki her şeyi Ercan Bey yaptırttı ya, bu hacizi de Ercan Bey.
ama zaten şimdi, şimdi ben söylüyorum, ben Özcan Deniz'i siz nereden tanıyorsunuz? Sahneden tanıyorsunuz.
Evet. Evet.
Yaptığı filmlerden tanıyorsunuz.
Doğru.
Yaptığı işlerden. Şimdi bu onu iyi adam yapar mı?
Hayır. Tabii ki.
O
Tabii ki yap.
Bunu tenzih ediyoruz.
başarılı bir adam yapar.
Tabii ki öyle.
Ama iyi bir aile babası, iyi bir abi, iyi bir evlat yapması için çok iyi tanımanız lazım.
Doğru.
Bana gelince de demin diyordunuz ki Ercan Deniz'i aşamıyoruz Özcan Deniz'den. Doğru ama ben bir star yarattım.
Doğru.
Star yarattım. Eğer bu adam kötüye gitmiş olsa dediğiniz doğru. Adamı star yarattım. En sondaki projesini de ben imzaladım ki ben oynamam böyle şeylerde dediği zaman. Şimdi de üzülüyorum. Paraya ihtiyacı olmadan haftada dört gün konsere gidiyor. Evladına zaman ayırmıyor. Eşine zaman ayırmıyor. Sağlık sorunları olan biri kırk derece kırk iki derece sıcaklarda konser yapıyor. Soruyorum ben, diyorum ki neye ihtiyacın var da yapıyorsun? Oturduğun eşyaların kredisini ödemezsin. Oturduğun evin parasını vermezsin. Yani para senin ne işine yarar diyorum.
Ercan Bey bir şey soracağım. Niye küstünüz?
Tabii.
Niye bu dargınlık?
İşte küstüğümüz şeyler evlendikten sonra şirkete ait olan evlerin bir tanesi.
Yani Samar Hanım mı nedeni?
Bakın evlendikten sonra dedikten sonra ne anlama geliyor bu?
O. Tamam. Teyit etmemiz lazım ki yanlış yola girmeyelim biz de.
Yani evlendikten sonra yok canım, kimle evlendi, onunla evlenmedi mi? Yani adamın kaç tane evliliği var zaten. Birinde boşandı, birinde evlendi zaten yani.
Ya peki şimdi şimdi Ercan Bey, şimdi bütün Türk halkı şimdi bize Özcan Deniz'i biliyorsunuz. Kadınlar nasıl ilahlaştırdı ve nasıl görüyoruz ya.
Sahneden biliyorlar.
Heh, evet.
Gerçek karakterin ne olduğunu bilmiyorlar ki.
Evet, biz şimdi küçücük bir kızın bir dizi oyunculuğuna gelip de bir adamın dünyasını bu kadar yıkabileceğini bizim beynimiz tabii ki böyle bir insan olmadığımız için algılayamıyor.
Şimdi Özcan Bey zaten e, onunla evliliği zaten e, yani hiç konuşmak istemiyorum da. Bir kahraman ve Özcan Bey Türk toplumunda e, kadınların erkeği olmak başka bir şey. Bakın bu kadar e, iddialar var. Diyoruz ki iddialardan birini anneni dövdün diyoruz. Kız, kız kardeşini dövdün diyoruz. Buradan sürdün diyoruz. Kız kardeşinle beraber şirketi dolandırdın diyoruz. Vergi kaçırıyorsun diyoruz. Bir tanesine cevap vermiyor. Ağzına yapıştırmış karımı dövdünüz. Karım, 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 karım. Ben onun birinci evliliğinde ondan daha öndeydim ben.
Doğru.
Birinci evliliğinde evliliğinin evlenmesinden tutun da, boşanmasından tutun da velayetine kadar her yerde ben vardım. Ben artık yoruldum. Neler çektim ben biliyorum orada. Ben artık yoruldum. İkinci evliliğine karışmayayım dedim. İkinci evliliğine de karışmayınca bir tanesi yirmi yaşlarında bir kız. Babası o zamanlar kırk yaşlarında, annesi otuz sekiz yaşlarında. dokuz tane e, oturumu olmayan, çalışma izni olmayan, Türkiye'de hiçbir vasfı olmayan bir aileyi getirdi, bizim ailemizin içine koydu. Bizim ilk tanışmamızda ailenin en büyüğü olarak, yani yengemin ailesiyle ilk yemeğimizde ya birbirimize anlaşamadık. Biri Farsça konuşuyor, ben Türkçe konuşuyorum.
Doğru.
Anlaşamadık bile, diyalog bile kuramadık. Sonra Özcan'a döndüm, dedim ki ya biz nasıl dedim anlaşacağız bunlarla? Boş ver dedi anlaşmayı dedi ya. Anlaştık da diğerlerinden ne oldu? E, diyalog kuramadığımızdan dolayı da biz yan yana geldiğimiz zaman onlar kendileri Farsça konuşuyorlar.
Biz de gelemedik. Sonradan da Özcan Bey geldi yanıma, dedi ki şirketin, şirkete ait olan şu mülkiyetleri, mülkiyetler dediğimizde tanesi altışar milyon dolardan bahsediyor. Bunları dedi birini karıma, birini aileme, diğer annesine babasına vermek istiyorum. Bir kontrat yapacağız. üç sene boyunca bunlarda kalacak. üç sene sonra vatandaşı aldıktan sonra e, şey olacak dedi. E, malları vereceğiz. Ben de kabul etmedim. E o zaman dedi evlenmek zorunda kalacağım dedi ben bu kadınla. Ya neden böyle bir zorunluluğun var senin dedim ya. Niye mülkiyetimizi veriyoruz da bunu duruyorsun ya? Bizim kavgamız burada başladı. Ondan sonra da
Ha işte bu yine bir kadın kavgası. Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Mesela işte Özcan Deniz annesine şiddet uyguladı mı? Kız kardeşiyle böyle oldu mu? İşte ya...
kız kardeşimi, kız kardeşimin ağzını burnunu oğlunun yanında dövdü attı. Geldi benim evime geldi. Samar Hanım'la beraber benim evime geldi.
Özcan Deniz mi dövdü kız kardeşini?
E tabii canım ya. Siz, siz onu hani sahnede gördüğünüz gibi adam değil o. Yani
Bu korkunç bir şey
Ay ben inanamıyorum.
boş verin yani. Öteki ilk, ilk karısı da kalkıp da darp raporumu almadı mı yani?
bahsettiğiniz şey.
Biz darp raporunu yok etmek için,
Aldı ama yani bu darp raporları bazen alınabiliyor ya.
ama biz o darp raporunun nasıl olduğunu biz biliyoruz. Biz gerçekten ona ne yaptığını biz biliyoruz. Ben gittim kadının önüne geçtim. Ben gittim kadından o darp raporunu aldım. Ondan sonra Ercan kötü insan oluyor. Ben bunları yapmamış olsam nasıl olacak? En son ikinci evliliğinde ben artık bıktım kardeşim dedim. Senin çocuk yaşta karılarından uğraşmaktan bıktım. Yeter dedim artık ya.
Özcan Deniz şiddete eğilimli bir adam mı?
Görmüyor musunuz bana neler söylüyor? Bu laflar söylenir mi? Yani bu laflar, bu lafların yerine abicim veyahut da Ercan Bey, ben ne zaman şirketi dolandırdım? Ercan Bey, ben ne zaman annemi kovaladım? Ercan Bey, ben ne zaman şunu yaptım diye o ses kayıtları var. Ercan Bey, ben bu ses kaydını siz montaj yaptınız. Bir tanesini söylesin. Ağzına almış, karım da karım, karım da karım.
Ercan Bey, Ercan Bey çok özür dileyerek kısacık bir reklama gidiyorum. Dönüşte devam ediyoruz. Yani şimdi tabii şu şey, hani onlar Farsça konuşuyordu, biz Türkçe konuşuyorduk falan olabilir.
Tabii bunlar aynen, aynen.
Bunlar hiç sebep değil. Oradaki sebep şu, o istenen büyük rakamdan bahsetti ya, altı milyar mı dedi?
altı milyon dolar
altı milyon doları ben neden hiç tanımadığım bir kızın ailesine verir, verdirteyim?
üstüne. Aynen öyle.
Kardeşimin yıllarca alın terine.
Tabii.
Ben yarın öbür gün bu kızın kaçıp gitmeyeceğini nereden bileyim?
Ki.
Tabii bu onun iddiası.
Aynen.
Hani Özcan Deniz'le Samar'a da söz hakkı doğuyor burada.
Bir şey söyleyeceğim. O altı milyon kimin parası?
Özcan'ın.
E.
Ama insan bazen kardeşinin parasına kıyamaz ya.
Haklısın. Bak haksız.
Bir de kadınlardan çok darbe yiyen bir adamsa Özcan Deniz.
Bak. Ercan son derece kibar gördüğün gibi.
Çok.
Şaşırdım ben.
Ben de şaşırdım.
Son derece kibar. Hani kötü bir şey söylemek bile içimden gelmedi. Yani çok kibar. E, dolayısıyla o yaptığında haklı.
Ya ben çok merak ediyorum gerçekten.
Ama ama o adam da kendi yaptığında haklı. Diyor ki ya ben dokuz yaşımdan beri on beş yaşımda neyse ne ben sahnede Yasaklı madde kullananların kahrını çekiyorum. Alkoliklerin kahrını çekiyorum. Şımarık zenginlerin kahrını çekiyorum.
Ya bak hepsine okeyiz ama ben yine de Ercan Bey'e şunu sormak istiyorum. Siz kardeşinize dolandırıcı dediğinizde, siz kardeşinize mesela diyorsunuz ki mesela Özcan ha dediğinizde şimdi yarın öbür gün bu adam sahnede mesela Özcan Deniz geçen yıl ne oldu?
Siz kardeşinizi üç kadınla birlikte üç kadını çeviriyordu diye.
E, bir kalbinde spazm yaşadı değil mi?
Evet, işte o da onu onu söylüyor farkındaysa.
Bir anjiyo oldu. Mesela ne oldu?
İyi değil diyor.
Herkes ne dedi? Ercan yüzünden oldu dedi. Şimdi bugün Allah korusun Özcan Deniz evde bayılsa biz hepimiz diyeceğiz ki Ercan yüzünden oldu.
E tabi. Evet.
Yani siz böyle bir riski sonra siz e, iki erkek kardeşsiniz. Yani Özcan'a bir şey olsa Allah korusun e, Özcan'ın çocuğuna siz babalık yapmak zorundasınız. Size bir şey olsa Özcan babalık yapmak zorunda sizin çocuklarınıza.
Yayınımızda mı şu anda?
Yok, yarın tekrar bağlayacağız.
Ha, tamam. Tamam.
Yani çok hassas bir konu.
Aslında Ercan Bey bizi seyrediyor şu anda. Ee, biz canlı yayın stresi var mı onda yok mu bilmiyorum ama biz tümüyle onu kendi evi gibi ağırlayacağımızı ki telefonda da aynı güzellikte ağırladık.
Keşke gelse değil mi?
Bunu görmüştür.
Yine de teşekkür ediyoruz bağlandı.
Evet, çok teşekkür ediyoruz çünkü bu açıklamaları çok az insana yapıyor ve şu anda canlı yayında kendi bağlandı ve açıkladı.
Evet.
Dolayısıyla burada ağırlarsak çok sevinirim. En kötü aynen çok şey var.
Ben her şeyi sormak istiyorum, anlıyor musun? Neden hakkını helal etmiyor annesi? Bu bir tek Samar yüzündense niye bu kızı durduramadınız o zaman?
Çok şey var.
Bu kıza güvenmiyorsanız Özcan Deniz bunu hiç mi anlamadı? Ya da siz böyle yaptıkça...
Anlama hayatım, aşk başka bir şey ya. Sen bunu bilmen lazım.
Ya bu adam da zır...
Aşkta kim kimi dinlemiş, hangisi anasını babasını dinlemiş, abisini dinlemiş. Bodozlama gitmiş ta ki canı yanana kadar. Elini sokma diyorsun, o elini fırının içine sokuyorsun yine de. Ve canın kendin yanıyor. Yapacak bir şey yok.
Kendi yanıyor. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Yani
Peki hayatım, bugün e, izleyenlere ve tüm ekip arkadaşlarımıza sonsuz teşekkürler ve sevgili Arto'ya.
bittik mi?
Yarın sabah kaldığımız yerden didişmeye devam edeceğiz.
Ay hiç susmadı, hiç susmadı.
Hoşçakalın.
Bir de ben bay bay diyeyim. Görüşmek üzere hayat.